Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir pes 2021 top açılımına hepiniz hoş geldiniz. Ödümlerim bomba gibi yepyeni bir top açılımıyla sizlerleyim. Mükemmel toplarımız var, inanılmaz toplarımız var. İnşallah bugün günümüzde oluruz ve efsane isimler çıkartırız diyorum. Daha fazla top açılımlar için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlara da sizler çıkartabildiniz mi? Sizce kimleri çıkartacağız yazın bakalım. Dün de yine Emrecan'la kapışma falan geldi. Onlar da mutlaka izleyin gençler ve boom dedim, oyun ekranımız geldi. Hemen bakalım kimler var gençler. Bugün toplarda genç Cristiano Ronaldo var arkadaşlar. 100 oluyor bu basınca. 26 yaşındaki hali, bunu mutlaka istiyorum. David Beckham'ı inanılmaz istiyorum. 93'lük hali. Efsane bir isim. Onu tekrar orta sahada görmek isterim. Figo olabilir, ikinci yarı biraz sokulabilecek bir oyuncu ama çok da tercih etmiyorum aslında. Daha çok Beckham'ı isterim. Ve gençler burada başka istediğimiz yok. Sonra Tottenham topları gelmiş. Açar mıyız? Büyük bir ihtimal açmayız. Çünkü işimize yarar kimse yok burada arkadaşlar. Milan topları gelmiş. Bunları açacağım. Çünkü Donnarumma'nın yedeğini isterim. Kaleci dondurmamın yedeğini mutlaka isterim. Real Madrid toplarını açmayı düşünmüyorum gençler. Bizim işimize yarayacak hiç kimse yok burada. Hepsi bizde var zaten. Ama size yine de gösteriyorum. Chelsea topları gelmiş. Kante fena olmazdı. Ama burayı da büyük bir ihtimal açmam. Çünkü bol bol şey açmak istiyorum. Haftanın takımı gençler mutlaka açacağız. Neymar var, Arnold var, Hernandez var. Güzel isimler var. Onları çıkartmaya çalışacağız. Bir de altın topumuz var. Haydi hemen kırmızı efsaneyle başlayalım. Hadi hocam bir ilk toptan kırmızı yandan. Ya yanar mı dedim. Yapar mı böyle bir şey dedim gençler ama bizi şaşırtmadı. James geldi. James. Hocam bir genç Ronaldo ver bize be. Hadi bakalım Ronaldo. Bastık gençler. Kırmızı yanmadı. Ama İspanya siyah top olabilir. Oha ya, halen gümüş top gidiyoruz be. Tamamdır o zaman bir tane bir Milan topu daha açıyoruz. Kaleci Donnarumma için. Hadi koçum. Patlat bize bir kaleci dondurma. Kaleci, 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 kaleci. Formalı formalı geliyor ya.
Evet gençler, sol bek Hernandez geldi. Tekrar Legend'larımıza dönüyoruz. Haydi. Konami. Ve sonunda ya. Sonunda ya. Arkadaşlar kırmızı efsane. Ronaldo mu, Figo mu, David Beckham mi? Sonunda çıkartıyoruz. Boom. Boom. Figo'ya benzettim sanki. Evet, Luis Figo çıkıyor. En istemediğimiz adam çıkıyor arkadaşlar ama en azından bir tane kırmızı efsane çıkartıyoruz gençler. Harbi yeter artık dedik. İşte bu be. Luis Figo ikinci yarı orta sahada oynar arkadaşlar. Sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum. Ve hoş geldin müdahalesine Figo diyoruz. Abi yeter, hele şükür bir tane kırmızı görebildik ya. Bir tane haftanın takımından açalım. Haydi hocam. Gönder bir Zuppa Neymar, Durma Neymar, Bastır Neymar, kendinden geç Neymar alırım. Hop, boom. Kim bu? Ya ben de diyorum kim? Militao da varmış toplarda. Militao geldi gençler. Tekrar dönüyoruz ikoniklerimize. Kırmızı yan aslanım ne olur. Yanmadı. İspanya'ya gitmezse çöp. Evet, Fransa ise siyah top değil. Hadi bakalım bir top daha. Fake'imizi bir atalım. Bak bak bak, My Club parası satın aldık Konami'cim. Bak My Club parası satın aldık. Patlat bir tane hadi aslan parçası. Patlat bir tane Legend. Yemedi be. Yemedi be. Beni fake'lersin ha. Al sana fake dedi gençler. Ve Griffith'i yolladı. Bir daha deniyoruz. Kırmızı Ronaldo için. Gönder Konami. Yanmıyor, yanmıyor. Ama İspanya'yı bulduk. Siyah top olabilir. Abi be. Abi be. Fransa'ya gitmesi gerekiyordu. Bir tane de Kante deneyelim. Belki çıkar. Haydi. Kante. Bastır gel Kante. Durma Kante. Ve Kante. Burada bari bir tane tutturduk ya. En iyi oyuncuyu tutturuyoruz arkadaşlar. 92 Kante. Oh be. Hoş geldin müdahalesine Genco. Güzel. Kante'mizin yedeği oldu gençler. Bu çok iyi oldu. İkonikle devam edeceğim. Hocam bir kırmızı yok mu ya? Yanmadı.
İspanya'yı bulduk. Siyah topu bulduk ama ağzını kırdığımın vermedi efsane. Evet gençler, bir tane de şuradan açalım. Burada da efsanelerimiz var. Hemen göstereyim sizlere. Burada da Maradona var, Zico var. Zico'yu çok isterim. Hadi bakalım. Boom. 25.000 GP. Ve yanmadı. Oha, siyah top tutturduk ama. Bir My Club Challenge yapacağım. Bak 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 Konami'cim bak. Bak 12.000 My Club parası aldım, görüyor musun? Bak 12.000 My Club parası aldım. Gönder şimdi. Bak 12.000 My Club parası aldık. Çirkef oyun. Çirkef oyun. Siyah top mu vereceksin? Lan şuradan bir tane efsane ver artık. Siyah tutturuyoruz, efsaneyi tutturamıyoruz ya. Allah Allah. İşte bu. İşte bu. Bir efsane daha çıkartıyoruz arkadaşlar. Artık resmen konuşmuyorum bile. Haydi oğlum. Aynısı mı? Yok, bu sefer de Beckham mı? Gençler Ronaldo mu Beckham mı ayırt edemedim. Ve David Beckham. David Beckham'ın 29 yaşındaki genç halini çıkartıyoruz gençler. İşte bu. Günün ikinci kırmızı efsanesi yapıştır. Yürü be. Yürü be. İşte bu arkadaşlar. David Beckham görmüş olduğunuz gibi 29 yaşında tam orta saha. Efsane bir kart. Kral geri döndü diyoruz. Oy, her şey mükemmel gençler. İşte bu ikinci kırmızı efsanemiz. Açmaya devam ediyoruz. Peşini bırakmıyoruz. Hoba. Haydi. Konami artık. Yine siyah topu tutturduk. Curtis. Abi adam Curtis veriyor ya. Haydi. Lucasinho de Vasquez bro. Pes etmek yok. Pes etmek yok diyoruz. Aguilar, Monaco. Ve artık yavaş yavaş harbi pes ediyoruz. Sonlara geliyoruz. Bir tane kırmızı efsane istiyoruz be. Çok mu bir şey istiyoruz? Evet gençler, o zaman girip çıkma challenge'ımızı yapacağım. Girdik. Çıktık. Haydi oğlum.
Fabregas'ın ağzını kırayım. Evet, çıkaramıyorduk. Kalbimiz ağrıyordu. Kalbimiz sızlıyordu. Yine Schalke'ye gidiyorduk. Ut kim ya? Haydi oğlum. Bir tane kırmızı efsane çıkarttığımız an bitiriyoruz gençler. Ama yok abi. Beyaz top beyaz top ilerliyoruz ya. Haydi o zaman Konami'cim. Yolla bize enerjileri. Bastır oğlum artık ya. Bir kendine gel. Bak ya, yine siyah top çıkarttık. Yine 88'lere kadar çıktık. Ama yine Toni Kroos. Haydi Konami'cim. Kendine gel aslanım. Durmak yok, yola devam hadi. Yok, yanmadı gençler. Lucas Vazquez'te Armut Keltoş. Bir gir çık challenge daha yapacağım. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Haydi koçum. Bir gir çık challenge daha geldi. Ama kırmızı efsane gelmedi. Marcelo geliyor. Gir çık challenge geliyor. Ama Legend gelmiyordu. Aman ya Rabbim ya. Hadi aslanım be. Kırma bizi be. Bir tane Legend istedik. Çok mu şey istedik diyoruz. Evet gençler, tekrar Aguilar. Gir çık challenge diyoruz. Özel temsilci diyoruz. Ver artık diyoruz. Ve boom. Tuan Zebe geldi. Tuan Zebe bebe geldi gençler. Şuradan o zaman MyClub parası satın alacağız. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Fake atıyoruz şu an. Bak reis, 12.000 çektik. Bak 12.000 çektik. Ya artık şu fake'i. Haydi bakalım. Boom. Hadi koçum. Abi adam artık fake'i de yemiyor ya. Bak ya. Sen bana fake atarsan ben de sana fake atarım deyip siyah top verip gönderiyor ya. O zaman sana bir fake daha oğlum. Bu sefer hatta fake'i daha da ciddileştiriyoruz. Bak 12.000 MyClub parası çektik diyorum. Basıyorum, hemen geri çıkıyorum. Evet, bu sefer daha da iyi bir fake attık. Hadi koçum. Yan. Yanmıyordu. Herhalde Galatasaray 11'ini dizdik abi.
Ve işte gençler bir daha. Bir daha çıldırttık oyunu. Çıldırttık oyunu. Üçüncü kırmızı efsane hocam, bu sefer de Ronaldo olsun lütfen. Lütfen diyoruz. Ve Figo mu bir daha? Hayır ya. Gençler Ronaldo sandım, Figo çıktı. İnanamıyorum ya ama üçüncü kırmızı efsanemiz bugün akıyor. Hocam bir de Ronaldo'yu ver dedik be. Gençler Figo'yu da ekledik. Haydi bakalım yolumuza devam. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi bu şekildeyiz. David Beckham'ımızı 95'e bastık ve onu tekrar sağ orta sahaya aldık eski zamanlardaki gibi gençler. Figo'yu da yedeklere aldım. Bakalım onu da yedeklerden bir göreceğiz, deneyeceğiz. Takımımız bomba gibi. Maalesef mor Ronaldo'yu çıkaramadık. Yani kırmızı genç Ronaldo'yu çıkaramadık gençler. Çok para harcadım. Bayağı denedim gençler. Nereden baksanız bir 200 lira falan harcamışımdır. 250 lira ama hatta 250 bırakın ya, ortalama 400 TL falan harcadım ama Ronaldo çıkmadı. Olsun, 3 tane kırmızı efsane çıkarttık, işte çıkmayabilirdi. Süper bir beğeni patlaması yapmayı unutmayın daha fazla top açılımları için. Buraya koyduğum videoyu izleyin ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.